Evrenin kökeni. Sanırım hepimizin aklını kurcalayan en derin, en böyle baş döndürücü gizem bu. Şu an elimizdeki en iyi resim, yani bilim dünyasının genelde kabul ettiği şey, standart büyük patlama modeli. Ama bu resim bile, yani ne kadar başarılı olsa da bazı tuhaf, hatta akıl sır ermez soruları beraberinde getiriyor. Bugün evrenin o ilk anlarına, saniyenin o inanılmaz küçük kesirlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? Çünkü kozmosun en temel sırlarından bazılarının ardındaki fiziği standart modelin biraz ötesine geçerek anlamaya çalışacağız. Bu keşif yolculuğumuzda bize Paul Davies'in editörlüğünü yaptığı, modern fiziğin bayağı heyecan verici fikirlerini bir araya getiren The New Physics adlı kitaptan aldığımız notlar, alıntılar eşlik edecek. Bu kaynaklar, yani evreni anlama çabamızın nasıl ilerlediğini, ne gibi zorluklarla karşılaştığını ve hangi acayip çözümlerin önerildiğini görmemizi sağlayacak. Peki bugün nereye varmak istiyoruz tam olarak? Önce büyük patlamanın neden bu kadar başarılı bir teori olduğunu, hani temel kanıtlarını kısaca bir hatırlayacağız. Sonra bu harika modelin bile açıklamakta zorlandığı o kafa karıştırıcı noktalara, özellikle şu meşhur ufuk ve düzlük sorunlarına odaklanacağız. Ve en sonunda şişme ya da İngilizce'deki popüler adıyla enflasyon denen gerçekten devrimci bir fikrin bu kozmik bulmacaları nasıl çözebileceğine bakacağız. Yani bir nevi büyük patlamanın hemen öncesinde o ilk kıvılcım anında ne olmuş olabilir sorusuna bir cevap arayacağız aslında. O zaman başlayalım. Standart büyük patlama modeli diyor ki evrenimiz yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce inanılmaz sıcak ve yoğun bir noktadan başladı, sonra sürekli genişledi ve soğudu. Bu fikri destekleyen çok sağlam kanıtlar var elimizde. En bilinenleri tabii ki galaksilerin bizden sürekli uzaklaşıyor olması, yani evrenin genişlediğinin doğrudan gözlemi. Bir de kozmik mikrodalga arka plan ışıması, yani C M B. Bu C M B evrenin ilk giden anlarından, yani yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonrasından kalan, böyle her yönde bize ulaşan soluk bir ışık, adeta büyük patlamanın yankısı gibi. Ölçtüğümüzde sıcaklığı her yönde neredeyse tıpatıp aynı. Mutlak sıfırın sadece iki nokta yedi derece kadar üzerinde.
Evet evet, bu gözlemler büyük patlama modelinin temel taşları, kesinlikle. Genişleme, C M B'nin varlığı, hatta şey, evrendeki hafif elementlerin, hani hidrojen, helyum gibi bolluk oranları. Model bunları harika bir şekilde açıklıyor. Yani bu açıdan gerçekten çok başarılı.
Ama işin ilginç yanı şu. Model evrenin başlangıçtan sonra nasıl geliştiğini çok iyi anlatıyor ama o ilk başlangıç anı hakkında bazı kritik varsayımlar yapmak zorunda kalıyor. Yani neden evren başlangıçta her yönde bu kadar aynıydı, yani homojendi ve neden geometrisi bugün gözlemlediğimiz gibi neredeyse düzdü? Standart model başlangıçta böyleydi diyor ama neden böyle olduğunu açık açıklamıyor. İşte bu noktalar acaba hikayenin eksik bir parçası mı var diye düşündürüyor insanı.
Tamam, işte burası biraz daha derinleşmeyi hak ediyor. Şu homojenlik meselesi, yani ufuk problemi, bu gerçekten kafa karıştırıcı. Düşününce C M B gökyüzünün birbirine tam zıt yönlerinden geliyor. Standart modele göre bu iki bölge evrenin o erken tarihinde ışık hızında bile birbirleriyle haberleşecek, yani mesela sıcaklıklarını eşitleyecek kadar zaman bulamamış olmalı. Aralarındaki mesafe o kadar büyüktü ki ışık bile o sürede birinden diğerine gidemezdi. Peki, yani birbirinden tamamen habersiz bu iki bölge nasıl oluyor da termometreyle ölçtüğümüzde tam olarak aynı sıcaklığı gösteriyor? Sanki hiç tanışmamış, farklı şehirlerde yaşayan iki insan tamamen tesadüfen birebir aynı, son derece detaylı bir mimari plan çizmiş gibi. Bu nasıl olabilir ki?
Bu durumun neden bir problem olduğunu anlamak çok önemli. Çünkü temel fizik prensibine yani nedenselliğe aykırı gibi görünüyor. İki bölgenin sıcaklığının eşitlenmesi için aralarında bir tür enerji alışverişi yani bir etkileşim olması lazım. Bunun için de arada sinyal, en hızlısı ışık gidip gelmeli. Standart büyük patlamanın öngördüğü genişleme hızında C M B'nin oluştuğu dönemde bugün gözlemlediğimiz kadar büyük bir alanın tamamının birbiriyle termal dengeye gelmesi için yeterli zaman kesinlikle yok. Işık hızı buna izin vermiyor. Dolayısıyla C M B'nin bu inanılmaz pürüzsüzlüğü standart modele göre açıklanamayan, çok özel, adeta ince ayarlanmış bir başlangıç koşulu gerektiriyor. E tabi fizikçiler genellikle bu tür açıklanamayan ince ayarlardan pek hoşlanmazlar. Yani daha doğal, mekanik bir açıklama ararlar. Evren baştan böyle yaratılmıştı demek yerine bunu sağlayan fiziksel süreç neydi acaba diye sorarlar.
Bir diğer büyük muamma da düzlük problemi. Bu da evrenin genel şekliyle yani geometrisiyle ilgili. Einstein'ın teorisine göre madde ve enerji uzay zamanı büküyor, değil mi?
Aynen öyle.
Evrenin toplam yoğunluğuna bağlı olarak da üç olası geometri var. Küre yüzeyi gibi pozitif eğimli, yani kapalı evren, eyer yüzeyi gibi negatif eğimli, yani açık evren veya bildiğimiz düzlem gibi sıfır eğimli, yani düz evren.
Bütün gözlemlerimiz gösteriyor ki evrenimiz bu üç seçenekten düz olana inanılmaz derecede yakın. Peki sorun nerede? Sorun şu ki bu düzlük durumu çok ama çok hassas bir denge demek anladığım kadarıyla. Şöyle bir benzetme yapsak, bir kurşun kalemi sivri ucunda dengede tutmaya çalışmak gibi mi bu? En ufak bir sapma olsa kalem hemen devrilir ya.
Aynen öyle. Çok güzel bir benzetme. Evrenin yoğunluğunu düz bir evren için gereken kritik bir değere oranlayan omega, omega diye bir parametre kullanıyoruz. Eğer omega tam olarak bir ise evren düz. Gözlemler bugünkü omega değerinin bire çok çok yakın olduğunu gösteriyor. İşte o hassas denge tam burada devreye giriyor. Omega eşittir bir durumu evren genişledikçe kararsız bir denge noktası. Yani eğer evrenin başlangıcında, diyelim ki ilk saniyenin trilyonda birinde omega değeri birden, eee, milyarda birin milyarda birinden bile küçük bir miktar farklı olsaydı, bu fark zamanla devasa boyutlara ulaşır ve bugün omega değeri birden fersah fersah uzaklaşırdı. Ya evren çoktan içine çökmüş olurdu ya da galaksilerin oluşmasına izin vermeyecek kadar hızlı genişlerdi, bomboş kalırdı. Bizim var olmamız ve gözlemlerimiz başlangıçta omega'nın bire akıl almaz bir hassasiyetle belki altmış ondalık basamağa kadar yakın olması gerektiğini gösteriyor. İşte standart model bu inanılmaz başlangıç hassasiyetinin nedenini açıklayamıyor. Yine bir ince ayar problemiyle karşı karşıyayız.
Yani hem evrenin her yerinin aynı olması, ufuk, hem de şeklinin dümdüz olması, düzlük. Bunlar standart modelle açıklanamayan büyük bilmeceler. Ve sanki bunlar yetmezmiş gibi bir de teorik bir hayalet vardı galiba, değil mi? Şu manyetik tek kutuplar meselesi.
Evet, evet. O da ilginç bir problemdi. Evrenin ilk anlarındaki o aşırı yüksek enerjilerde doğanın temel kuvvetlerinin güçlü, zayıf, elektromanyetik, tek bir kuvvet altında birleştiğini öne süren büyük birleşik teoriler var. Yani G U Ts dediğimiz. Bu teoriler, evren soğurken bu kuvvetlerin ayrışması sırasında tıpkı su donarken buz kristallerinde kusurlar oluşması gibi, uzayda manyetik tek kutup denen egzotik parçacıkların bol miktarda oluşması gerektiğini öngörüyor. Yani sadece kuzey ya da sadece güney kutbu olan mıknatıslar gibi düşünebilirsiniz. Standart modele göre bu parçacıkların o kadar çok olması gerekirdi ki bugün evrenin kütlesinin önemli bir kısmını oluşturmalıydılar. Ama ne kadar arasak da bir tane bile bulamadık şimdiye kadar. Neredeydi bu tek kutuplar?
İşte tam bu noktada, yani tüm bu can sıkıcı sorunlar birikirken bin dokuz yüz seksenlerin başında Alan Guth ve ardından Andrei Linde, Paul Steinhardt gibi fizikçiler, Gerçekten radikal, yani çığır açıcı bir fikirle ortaya çıktılar. Kozmik şişme teorisi, yani enflasyon. Ana fikir şuydu. Belki de evren, büyük patlama dediğimiz o sıcak başlangıçtan hemen önce, yani ilk saniyenin akıl almaz küçüklükteki bir kesrinde, mesela on üzeri eksi otuz beş saniye gibi bir zamanda başlayıp, çok kısa süren bir periyotta inanılmaz hızlı, üssel bir genişleme yaşadı. Bu genişleme o kadar şiddetliydi ki, evren bu kısacık anda boyutunu en az on üzeri otuz katına, belki trilyonlarca kat daha fazlasına çıkardı. Gözünüzde canlandırın. Bir atom çekirdeği kadar bir alanın, göz açıp kapayıncaya kadar bir greyfurt boyutuna, hatta belki de şu an gözlemleyebildiğimiz tüm evrenden daha büyük bir alana dönüşmesi. İnanılmaz.
Peki ama böylesine akıl almaz bir genişlemeyi ne tetiklemiş olabilir? İşte teorinin kalbi tam burada atıyor. Yalancı vakum, false vacuum adı verilen özel geçici bir enerji durumu. Normalde vakum, yani boş uzay, en düşük enerji seviyesindedir. Gerçek vakum dediğimiz durum. Yalancı vakum ise daha yüksek enerjili ama bir süreliğine kararlı kalabilen bir vakum durumu. Bu durumun en kilit ve tuhaf özelliği ise negatif basınca sahip olması. Einstein'ın denklemlerine göre basınç da kütle çekimsel etki yaratır. Negatif basınç ise itici bir kuvvet, yani bir tür anti kütle çekimi etkisi yaratıyor. İşte bu itici güç evrenin üssel olarak, yani katlanarak genişlemesine sebep oluyor. Bu yalancı vakum durumu muhtemelen o bahsettiğimiz gutlarla veya parçacıklara kütle veren Higgs alanlarıyla bağlantılı olabilir.
Yani bu yalancı vakum evreni iten bir motor gibi mi çalışıyor? Durmadan itiyor mu?
Aynen öyle, bir motor gibi. Bir benzetme yaparsak, hani donma noktasının altına kadar soğutulmuş ama hala sıvı halde kalabilen saf suyu düşünün. Aşırı soğutulmuş su. En ufak bir sarsıntıyla aniden donar ve bu sırada içinde depoladığı enerjiyi ısı olarak dışarı verir. Yalancı vakum da buna benzer şekilde kararsız bir durum. Sonunda bozunuyor, yani daha düşük enerjili olan gerçek vakum durumuna geçiyor. Bu geçiş sırasında yalancı vakumda depolanmış olan o muazzam enerji bildiğimiz parçacıklar ve radyasyon olarak açığa çıkıyor. Bu enerji evreni birdenbire aşırı derecede ısıtıyor ve işte tam bu nokta bizim standart büyük patlama dediğimiz o sıcak, yoğun başlangıç aşamasını başlatıyor. Yani şişme, standart büyük patlamadan hemen önce olan ve onun için gerekli o inanılmaz homojen ve düz başlangıç koşullarını hazırlayan bir süreç aslında. Şişme motorunun yakıtı olan yalancı vakumun enerji yoğunluğunun evren genişlerken bile sabit kalması da bu üssel genişlemenin anahtarı. Bu çok önemli bir detay.
Müthiş. Yani şişme büyük patlamanın o başlangıç sorununu çözüyor bir nevi. Peki ama az önce saydığımız o can sıkıcı problemleri, ufuk ve düzlük sorunlarını nasıl hallediyor bu süper hızlı genişleme?
Ufuk problemini çok zarif bir şekilde çözüyor. Şöyle düşünün, şişme başlamadan hemen önce evren o kadar küçücüktü ki, bugün gözlemlediğimiz milyarlarca ışık yılı genişliğindeki evrenin tamamı, o zamanlar birbiriyle rahatça etkileşime girebilecek, yani nedensel olarak bağlantılı minicik bir bölgenin içindeydi. Bu minicik bölge içinde sıcaklık kolayca her yerde aynı değere ulaşabilirdi. Yani termal denge sağlanabilirdi. Sonra şişme başlıyor ve bu zaten homojenleşmiş olan minicik bölgeyi alıp akıl almaz bir hızla devasa boyutlara taşıyor. Dolayısıyla bugün gökyüzünün farklı köşelerinden gelen C M B ışınlarının aynı sıcaklıkta olması artık şaşırtıcı değil. Çünkü hepsi şişme öncesindeki o aynı küçücük termal dengedeki bölgenin çocukları.
Anladım. Yani aslında birbirlerini tanıyorlardı çünkü başlangıçta aynı mahalledeydiler. Çok mantıklı. Peki ya düzlüksüz problemi, o hassas denge meselesi, hani kalemi ucunda tutma zorluğu, o nasıl aşılıyor?
Düzlüksüz problemi içinde benzer bir mantık geçerli aslında. Şişirilen dev bir balonu hayal edin. Balon küçükken yüzeyi bariz bir şekilde eğridir, değil mi?
Evet, evet.
Ama onu devasa boyutlara kadar şişirirseniz, yüzeyindeki küçük bir alana baktığınızda onu neredeyse tamamen düz görürsünüz.
Hı hı, doğru.
İşte şişme de evrenin geometrisine tam olarak bunu yapıyor. Başlangıçta evrenin geometrisinde bir miktar eğrilik olsa bile, yani omega birden biraz farklı olsa bile, şişme evreni o kadar muazzam bir oranda genişletiyor ki bu ilk eğrilik adeta ütülenerek yok ediliyor. Tıpkı buruşuk bir çarşafı iki ucundan tutup gerince düzleşmesi gibi. Sonuçta şişme sonrası evrenin geometrisi kaçınılmaz olarak düze inanılmaz derecede yakın hale geliyor. Yani omega eşittir bir değeri artık başlangıçta özel bir ayar gerektirmiyor. Şişme onu doğal bir sonuç olarak ortaya çıkarıyor. Bu, problemin çözülmesinden öte düz bir evrenin öngörülmesi anlamına geliyor. Çok güçlü bir şey bu.
Vay canına. Yani bir problemi çözmekle kalmıyor, düzlüğü adeta garantiliyor. Peki ya o kayıp manyetik tek kutuplar? Onlara ne oldu peki?
Şişme onları da tüm düzlüyor. Eğer o ilk anlarda tek kutuplar oluştuysa bile hemen ardından gelen bu devasa genişleme, uzaydaki tek kutupların sayısını metreküp başına düşecek şekilde inanılmaz derecede seyreltiyor. O kadar seyreltiyor ki bugün gözlemleyebildiğimiz evrenin tamamında bir tane bile bulma ihtimalimiz pratikte sıfıra iniyor. Yani tek kutuplar belki bir zamanlar gerçekten vardı ama şişme onları bizden çok çok uzaklara savurdu ve yoğunluklarını gözlemlenemeyecek kadar azalttı. Adeta kozmik halının altına süpürüldüler.
İşin en büyüleyici tarafı da şu bence, şişme sadece var olan sorunları çözmekle kalmıyor, aynı zamanda kendi başına test edilebilir somut öngörülerde bulunuyor. Bu çok önemli. En önemli öngörülerinden biri, az önce konuştuğumuz gibi evrenin geometrisinin tam olarak düz olması. Yani omega, omega parametresinin tam olarak bir olması gerektiği. Bu öngörü gözlemsel kozmolojiyi derinden etkiledi. Çünkü biliyoruz ki gördüğümüz yıldızlar, galaksiler, gaz bulutları gibi normal madde, omega eşittir biri sağlamak için gereken toplam kütle enerjinin sadece yüzde beşini falan oluşturuyor.
Evet, çok küçük bir kısmı aslında.
Aynen. Geri kalan yüzde doksan beş nerede? İşte bu durum, evrenin büyük kısmının gizemli, karanlık madde yüzde yirmi beş civarı ve daha da gizemli karanlık enerjiden yüzde yetmiş civarı oluşması gerektiği fikrini çok güçlendirdi. Ve gerçekten de son yirmi yılda yapılan C M B ölçümleri ve diğer kozmolojik gözlemler evrenin toplam yoğunluğunun tam da bu kritik değere, yani omega eşittir bire çok yakın olduğunu muazzam bir hassasiyetle doğruluyor. Şişme, neden omega'nın bire bu kadar yakın olması gerektiğini doğal bir şekilde açıklayarak o bahsettiğimiz ince ayar sorununu ortadan kaldırıyor. Şişmenin bir diğer müthiş öngörüsü de evrendeki galaksilerin ve galaksi kümelerinin nasıl oluştuğuyla ilgili. Yani neden evren tamamen pürüzsüz değil de böyle yapılarla dolu?
Evet, o da önemli bir soru.
Şişme teorisine göre bu devasa yapıların tohumları şişme sırasında meydana gelen minicik, kaçınılmaz kuantum dalgalanmalarıdır. Kuantum fiziğinin bir sonucu bu. Normalde atom altı dünyada kalacak olan bu enerji dalgalanmaları, şişmenin inanılmaz genişlemesiyle adeta mikroskop altından alınıp kozmik boyutlara kadar uzatılıyor. Bu ilk dalgalanmalar, evrenin farklı bölgelerinde minik yoğunluk farkları yaratıyor. Kütle çekimi de işini yapıyor tabii. Başlangıçta biraz daha yoğun olan bölgeler zamanla etraflarından daha fazla madde çekerek bugünkü galaksileri, galaksi kümelerini ve evrenin o devasa A C yapısını oluşturuyor. Dahası şişme bu başlangıç yoğunluk dalgalanmalarının istatistiksel özelliklerini de öngörüyor. Örneğin her ölçekte benzer güce sahip, yani neredeyse ölçekten bağımsız olmalarını bekliyoruz. Ve yine C M B'deki o minicik sıcaklık farklılıklarının, yani anizotropilerin detaylı haritaları, tam da şişmenin öngördüğü türden dalgalanmaların varlığını bize gösteriyor. Bu, şişme teorisi için gerçekten çok güçlü bir kanıt.
Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor o zaman? Yani özetlersek, şişme denen bu fikir, standart büyük patlamanın açıklayamadığı temel bilmeceleri, ufuk, düzlük, tek kutup, çözmek için evrenin ilk anlarında akıl almaz bir hızla genişlediğini söylüyor. Sadece sorun çözmekle kalmıyor, aynı zamanda evrenin düz olması ve içindeki yapıların kökeni gibi konularda test edilebilir öngörüler yapıyor ve bu öngörüler gözlemlerle müthiş bir uyum içinde, öyle mi?
Kesinlikle öyle.
Sizin için, yani dinleyicimiz için bunun anlamı şu olabilir. Şu an etrafınıza baktığınızda gördüğünüz o devasa kozmosun, o akıl almaz boşlukların ve içindeki galaksi ağlarının, evrenin neden her yönde bu kadar benzer göründüğünün ve neden bu kadar düz olduğunun cevabı, belki de evrenin ilk saniyesinin trilyonda birinin, trilyonda birinin, trilyonda birinden bile daha kısa süren o inanılmaz şişme anında yatıyor olabilir. Bu düşünce bile başlı başına baş döndürücü değil mi?
Gerçekten de baş döndürücü bir yolculuk oldu bugün. Büyük patlamanın temel başarılarından başladık, sonra onun bile takıldığı ufuk ve düzlük gibi büyük sorunları gördük. Ve son olarak kozmik şişme teorisinin o ilk anlardaki süper hızlı genişlemeyle bu bulmacalara nasıl bu kadar zarif ve güçlü bir potansiyel çözüm sunduğunu keşfettik. Ama hikaye muhtemelen burada bitmiyor. Şişme teorisi kendi içinde daha da derin soruları ve hatta daha baş döndürücü olasılıkları beraberinde getiriyor. Örneğin eğer şişme süreci o bahsettiğimiz yalancı vakumdaki kuantum dalgalanmalarıyla tetikleniyorsa ve bu süreç evrenin farklı bölgelerinde farklı zamanlarda sona eriyorsa veya bazı bölgelerde hiç bitmiyorsa,
Hmm, ilginç.
bu durum ebedi şişme denen bir senaryoya kapı aralıyor. Bu senaryoya göre bizim gözlemleyebildiğimiz evren sürekli genişleyen ve içinde sürekli yeni baloncuk evrenlerin oluştuğu akıl almaz büyüklükte bir çoklu evrenin, multiverse'in sadece küçük bir parçası olabilir. Hatta her bir baloncuk evrenin kendine özgü fizik yasaları veya sabitleri bile olabilir. Bu fikir tabii henüz doğrudan test edilebilir olmaktan çok uzak. Ama şişme teorisinin mantıksal bir uzantısı olarak karşımıza çıkıyor ve üzerinde düşünmeye değer kesinlikle. Bir diğer ilginç bağlantı noktası da Stephen Hawking'in sınırsızlık önerisi olabilir. Hawking, evrenin bir başlangıç tekilliği olmadığını, bunun yerine uzay zamanın başlangıçta sınırsız ama sonlu olduğunu öne sürmüştü. Tıpkı bir küre yüzeyinin kenarı olmaması ama alanının sonlu olması gibi.
Evet, hatırlıyorum o fikri.
Acaba bu sınırsızlık durumu şişmenin başlaması için doğal bir başlangıç noktası sunuyor olabilir mi? Belki de evren bir başlangıç anına ihtiyaç duymayan, kendi kendine yeten bir kuantum durumu olarak ortaya çıkmıştır ve şişme bunun kaçınılmaz bir sonucudur. Bunlar modern kozmolojinin en ön saflarında hala hararetle tartışılan, yanıtları belki de gelecek nesillerin bulacağı çok derin sorular.
Çoklu evrenler, başlangıcı olmayan bir evren, işte size üzerine düşünecek, hayal gücünü zorlayacak yepyeni ufuklar. Bugünkü derinlemesine incelememizin de sonuna geldik. Umarız evrenin bu en erken anlarına yaptığımız yolculuk, bu büyük fikirleri keşfetmek sizin için de bizim kadar aydınlatıcı ve heyecan verici olmuştur.